Bir zamanlar ormanda evde üç bozayı yaşıyordu. Baba ayı, anne ayı, bebek ayı yemek yemeye oturdular.
Çok sıcak.
Dedi baba ayı, haydi ormana gidelim. O anda Goldiler geldi ve kapıyı tık tıklattılar. Nak nak nak, kimse yok mu? Goldie geldi ve mutfağa girdi.
Çok güzel.
Kaşığı aldı ama yine de izni yoktu.
Baba ayının yemeği çok sıcak.
Anne ayının yemeği çok soğuk.
Bebek ayının yemeği harika. Harika. Harika.
Goldie yemekten sonra tembel ve yorgunlaştı. Sonra da odasında üç sandalye gözüne çarptı. Çok rahat gözüküyordu ve onlara oturmak istedi.
Baba ayı taburesi çok mu sert?
Anne ayı taburesi çok yumuş.
Bebek ayı taburesi harika. Harika. Harika.
Goldie oraya oturunca aniden yere kapaklandı. Goldie yukarı çıktı ve uyuyacak üç yatak buldu. Çok rahat duruyordu ve hemen uykuya daldı.
Baba ayının yatağı çok mu sert?
Anne ayının yatağı çok yumuşak.
Bebek ayının yatağı harika. Harika. Harika.
Goldiler uykuya daldı ve üç ayı evine geldi. Hemen sonra fark ettiler, yalnız değillerdi.
Birisi yemeğimi yemiş.
Dedi baba, birisi yemeğimi yemiş.
Dedi anne.
Birisi yemeğimi yemiş.
Dedi bebek.
Bitirmişler, bitirmişler.
Sonra içeriye girmişler, sizce ne fark etmişler?
Birisi sandalyeme oturmuş.
Dedi baba, birisi sandalyeme oturmuş.
Dedi anne.
Birisi sandalyeme oturmuş.
Dedi bebek.
Kırılmışlar, kırılmışlar.
Yatak odalarında sizce ne fark ettiler?
Birisi yatağımda yatmış.
Dedi baba, birisi yatağımda yatmış.
Dedi anne.
Birisi yatağımda yatmış.
Dedi bebek.
İşte orada, işte orada.
Goldiler uyanınca gördüler üç bozayıyı. Bağırdı, zıpladı ve oradan hızlıca kaçtılar.
İmdat!
Pencere ve kapıdan Goldiler yok oldular. Üç ayımız şaşkındılar. Yataklarını topladılar ve yemek yemeye oturdular. Ve bu üç bozayının hikayesi.
Yeah!